Selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar şimdi size bugün festivali tanıtacağım. Tamam, bulunduğumuz, yaşadığımız şehirde her sene kutlanan Wasshoi adında bir festival var. Nasıl ortaya çıktığını anlatayım. Birazcık da şöyle bu festivaller olunca işte Japonya'da insanlar ne yapıyor, nerelere gidiyor biraz da onu göstereyim. Şimdi bu bulunduğumuz yer çok merkezi bir park. Katsuyama Parkı. Kocaman bir park. Büyük bir yeşil alanı var. Bir de böyle işte etrafında yürüme alanları var. Bu yürüyüş alanlarının üzerinde de bazı işte yemek kamyonları, işte onun dışında bazı tezgahlar. Ortada da birazdan göreceksiniz konser verilen bir işte stand var. Orada da işte konser veriliyor. Farklı farklı gruplar, insanlar çıkıp şarkılar söylüyorlar. Şimdi size ben biraz hem etrafı göstereyim hem de bu festivalin nasıl ortaya çıktığını, ne amaçla kutlandığını ve ne anlama geldiğini anlatmaya çalışayım sizlere. Şeyim yok, ne o stand, telefonda çekiyorum ama elimde tutarak çekiyorum. Biraz zor olacak ama işte idare edelim artık. Şimdi size kamerayı çevireyim, bir dışarıda neler var, insanlar neler yapıyor, neler yiyor. Onları gösterirken aynı zamanda da anlatayım nasıl bir festival olduğunu. Hadi başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi size şöyle biraz göstereyim. Burada gördüğünüz gibi birçok food truck, işte yemek tezgahları falan var. Çoğu kamyonlu ama sadece tezgah gibi olanlar da var şu ileride. Onları da göstereceğim. Şimdi size biraz festivalin nasıl ortaya çıktığından bahsedeyim. Şöyle etrafı gösterirken bakın bayağı da kalabalık, bir sürü insan var. Akşamın işte artık kaça kadar olur bilmiyorum ama herhalde 9-10'a kadar böyle devam eder burası. Evet, festivalin adı dediğim gibi Wasshoi. Yakuman diye geçiyor hatta. Sebebi de şu arkadaşlar, 1963 yılına kadar aslında Kitakyushu diye bir şehir yok. Bunun yerine işte Kokura, Tobata, Wakamatsu, Moji ve bir tane daha şu an hatırlayamadığım Kurosaki değil. Bir şehir daha var. Bu şehirler, evet, Moji'yi saydık mı? Saydık herhalde, evet. Aslında burada 5 farklı şehir var yani 1963 yılına kadar. Fakat 1960 yılında şöyle bir karar alınıyor. Diyorlar ki bu 5 şehri birleştirelim, tek bir şehir haline gelsin. İşte tek merkezden yönetilsin, tek belediyesi olsun diye. Böyle bir karar alınıyor ve sonuçta da gördüğünüz gibi bu 5 şehir birleşiyor. Zaten birbirine de artık çok yakın bu şehirler. Zamanla tabii nüfus arttıkça şehirler birbirine çok yakın olmaya başlamış bu saydığım 5 şehir. Dolayısıyla birleşmesi zaten gayet mantıklıymış. Biraz ileriye dönük bir karar almışlar. Biraz da sesli gürültülü ama böyle bir şey olmuş işte. Sonuç olarak birleşmiş ve bu bir birleşmeyi kutluyor burada insanlar. Amacı bu. Her sene düzenlenen bu festivalin amacı bu. Normalde Eylül ayında önce, yani sanıyorum Ağustos'ta kutlanıyordu her sene. Bu sene itibariyle değişmiş artık. Eylül'e aldılar çünkü Ağustos'ta inanılmaz sıcak oluyor. Nüfus da yaşlanıyor. Nüfus yaşlandığı için de birazcık yaşlıları daha çok düşünmeye başlamış Japonya. Dolayısıyla demişler ki ya biz en iyisi bunu daha serinde bir yerde kutlayalım. Gerçi yine sıcak, Eylül ayındayız ama yine hava bayağı sıcak. Şurada gördüğünüz gibi bir Turkish Burger var. Onu bir göstereyim dedim size. Yani tavuk dürüm satıyorlar.
Şimdi bu arkadaşlar işte hem yürüyecekler hem davul çalacaklar yine Gion Festivali'nde olduğu gibi. Çok da mutlular. Büyük ihtimalle sabahtan beri de içiyorlar yani. O yüzden. Neyse. Şu şekilde anlatmaya devam edeyim. Bir mikrofonu kontrol edelim. Evet, açık gibi. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bayağı da gürültü. Nasıl kutlanıyor peki ondan da bahsedeyim. Şimdi bu bir şehir festivali olduğu için çok mantıklı bir kutlanma şekli var aslında. Bu şehirdeki okullar, okulların öğrencileri genelde daha hani büyük okullar yani işte lise ve üniversiteler. Bunun yanında bir de bu şehirdeki şirketler ve şirketlerin çalışanları katılıyor festivale. Tamam mı? Yani onlar yürüyüş yapıyorlar. Bakın şimdi siz burada farklı renklerde giyinmiş insanlar görüyorsunuz. Şöyle dönüp göstereyim size hemen. Bakın bir tane mavili bir tane turunculu geçiyor ya şurada. Bunlar iki ayrı şirkete ait aslında. Şimdi görebilirsem söyleyeceğim size hangi şirketler olduğunu. Bir tanesi Toto. Toto turuncu olan Toto'ymuş. Üstüne Toto yazıyor. Diğerinden bakayım bir. Sanıyorum o da Hitachi ya. Hitachi'yi biliyorsunuz değil mi? Bu klima falan üreten yine bir Japon markası var ya. Evet, onun çalışanları. Farklı farklı kıyafet giymişler. Toto'yu söyledim mi? Toto da tuvalet üretiyor arkadaşlar. Bu çok ünlü Japon tuvaletleri var ya. Onları üreten firma. Tamam mı? İşte onun çalışanları, Hitachi çalışanları. Hitachi'nin de burada fabrikası var. Toto'nun da fabrikası yine bu şehirde. Bunlar böyle işte yürüyecekler. Yamakasa dediğimiz bu şeyleri taşıyarak. El arabalarını diyeyim. Şimdi bir tane var, onu göstereceğim size. Çok büyük bir tane var. Yağmur yağıyordu, üstünü kapatmışlar ama belki açmışlardı. Şimdi geçerken bir bakarız. Onları taşıyacaklar, davul çalacaklar, şarkı söyleyecekler. Güzel bir geçiş töreni oluyor. Denk gelebilirsem onu da göstereceğim. Biraz gürültülü farkındayım ama umarım benim sesim yeterince iyi geliyordur. Size yine şöyle etrafı göstermeye çalışayım. İnsanlar bir şeyler yiyorlar, bir şeyler alıyorlar şu gördüğünüz yerlerde. Neler oluyor? Genelde benzer şeyler oluyor bu yemek standlarında. Ama yani size şöyle biraz anlatmaya çalışayım. Mesela şurada patatesli bir şeyler var. Karaage var. Deep fried, yani böyle derin yağda kızartılmış şey. Tavuk karaage dediğimiz. Çok lezzetlidir. Gelirseniz deneyin. Burada takoyaki var. Takoyaki de ahtapot. Tamam mı? Meyveler var. Salatalık çok böyle satılıyor ilginç bir şekilde. Okonomiyaki denilen bir yemek var. Ben çok beğenmiyorum ama bazı insanlar çok seviyor. O da yine Japonların sevdiği yemeklerinden bir tanesi. Burada yine bir kebapçı var gördüğünüz gibi. Abimiz de şurada yemeğini yapıyor. Şöyle devam edeyim ben size biraz göstereyim etrafı. Bize de böyle bir baktı, belki beni tanıdı çünkü ben ondan daha önce alışveriş yaptım. Olabilir. Bir de yabancı olunca çok dikkat çekiyoruz tabii yani diğerlerine göre. Evet. Böyle bir festival. Bu festivalle ilgili bir şey daha söyleyecektim size de unuttum ya. Dur bir düşüneyim. Bak burada noodle falan var. Yine patates, churros. Churros son zamanlarda çok meşhur ya Japonya'da. Son böyle 1-2 yıldır inanılmaz derecede arttı. Alkollü içecek satan yerler var. Ice cream, dondurma satan yerler var. Böyle gidiyor. Bakın burada eti direkt takmışlar, böyle çevire çevire pişiriyorlar. Çok da güzel görünüyor. Şey bu arada sığır eti. Domuz değil yani.
Bir paketi diyor. Paket artık kaç gram geliyor bilmiyorum ama bir paketi 1000 yen diye de yazmışlar. Domuz eti genelde biraz daha ucuz oluyor. Sığır eti olduğunu oradan da anlayabilirsiniz ama şurada sığır eti olduğuna dair bir kanji de var şurada. Gyu ya da işte neyse o kanji var. Ondan sonra bakın şöyle biraz göstereyim size. Yani self defense olduğunu düşündüm ama değil galiba ya. Çok da emin değilim. Bir ordusu yok aslında Japonya'nın. Var da yok. Yani self defense force dedikleri daha çok böyle savunma kuvvetleri diyelim Türkçe'ye. Öyle bir şeyleri var. Burada onlar da bakın kendi araçlarını getirmişler. Onlar da burada sergiliyorlar. Ondan sonra Yamakasa dediğimiz arkadaş şu. Dediğim gibi üstü hala örtülü ama yürüyüş olacağı zaman muhakkak ki açacaklar. Bu insanlar bunu çeke çeke yürüyecek. Hem şarkılar söyleyecek hem davullar çalacak. Umarım denk geliriz de gösteririz. Bu da değişik bir şey işte ya bak kocaman. İçi görünüyor mu? Ne kadar görünüyor bilmiyorum da. Yani mantık şu aslında. Hani bu buranın işte ne derler ekonomisine yani katkı yapan şirketler. Birçok şirket var bu arada burada. Kokura burası. İşte Kyushu şehrinin Kokura bölgesi en büyük. Eskiden de öyleymiş. Şu anda da yine en büyük kısmı yani. Çok fazla şirket, çok fazla böyle şey var. Limanı da olduğu için böyle fabrikalar falan da var. Öyle bir yer burası. Hatta ilginç bir bilgi vereyim burayla ilgili. Aslında şeyde 2. Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz işte atom bombasıyla saldırıyor Amerika Japonya'ya. Bu atom bombasıyla saldırırken aslında planladıkları ilk hedef Kokura kenti. Yani Kokura bu şu an bulunduğumuz yer. Çünkü o zaman da zaten ticari ve ekonomik bakımdan çok gelişmiş bir şehir. İkinci Dünya Savaşı'nda da. Diğeri de Hiroşima. Yani iki yer aslında hedef alınmış öncelikle. Tabii teslim olmasaydı Japonya atom bombalarıyla saldırmaya devam edecekleri de söyleniyor Amerikalıların. Böyle bir bilgi de var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Tarihten anlayan arkadaşlar daha net bilgiye sahiptir. Onlar daha güzel şey belki yazarlar fikirlerini, bildiklerini. Fakat şöyle oluyor. Kokura'ya saldırmayı planlıyor atom bombasıyla Amerika ama sanıyorum havadan kaynaklı o zaman burada uçuş yapamadığı için uçakları ne o hedefi değiştirip Nagasaki'ye saldırıyorlar diye biliyorum. Ki Nagasaki çok küçük bir yer yani aslında çok da böyle saldırılması gereken bir yer değil mantıklı baktığın zaman. Hani hiçbir yer değil de askeri açıdan diyelim. Ama böyle bir durum olmuş. Buraya saldıracakken aslında işte yön değiştirip bu Nagasaki'ye saldırmışlar, Hiroşima ve Nagasaki'ye. Hiroşima ve Kokura'nın ortak özelliği de aslında şey olmaları. İkisinin de bayağı işte ekonomik açıdan gelişmiş iki şehir olması. Zaten bu şehirler hedeflenmiş o dönemde. Neyse bu da böyle bir bilgi, onu da söylemiş olduk. Şimdi de buraya bu katkı sağlayan şirketler bu festivalde böyle işte kutlamalara katılıyorlar. Güzel bence, çok mantıklı yani. Neyse böyle olsun. Şöyle arkamıza alalım şeyi, river'ı. Şöyle son olarak kapatalım videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ilginizi çekecek bazı bilgiler verebilmişimdir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenin. Bir de abone değilseniz abone olun ki biz de böyle videolar çekmeye devam edebilelim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.